Oğlak burcu kadını ile balık burcu erkeği uyumunda ise sürtüşmeler var ama yok. Çünkü her ikiniz de dişil enerjisiniz. Hani haritada güneşleriniz birbiriyle çok çok olumlu açıda. Ee, Oğlak çok reel düşünen bir burçtur. Yani çok fazlasıyla gerçekçi, gerçekçidir. <clears throat> Hani duygusal olarak ya böyle olursa şöyle olur mu değil, yani risk almaktan nefret eder. Onun için nettir. Yani iki iki daha dörttür Oğlak için ama balık erkeği için biraz hayalleri, hayallerinin peşinden gitmek. E, dolayısıyla balık erkeğini oğlak kadını çok fazla gerçekliğe çekmek isteyecektir. E, balık erkeğin yaratıcı tarafını dolayısıyla beslemeyecektir bu durum, zorlayacaktır. Dolayısıyla bir balık erkeği özellikle sanatçı ruhludur, e, duygularını ifade etmekten hoşlanır. Örneğin şair ruhludur, kitap yazmaktan hoşlanır, sanatsal faaliyetler. Örneğin balık erkeği sahnede de fazlasıyla görebiliriz. Özellikle hani e, romanlarda, şiirlerde vesaire. Oğlak kadını için hayat e, duyguların dışında, e, çok fazlasıyla gerçekliğin içinde ve fazlasıyla realist bir dünyada yaşadığı için e, çok katı bulabilir balık erkeği oğlak kadınını bu bağlamda. Ama tabii ki bu balık erkeğinin güven duyacağı bir kadın da olacağı için oğlak e, hem birbirinizi tamamlama hem eksiklerinizi e, fark etme, ama bunu tabii ki içinde aşk da olacağı için ilişkinin, çünkü aşk duygusu olabilir. Balık erkeği e, sevmekten, aşık olmaktan çok hoşlanır ve güven duyacağı bir kadına karşı bunu yaşıyor ve yapıyor olması son derece onu e, mutlu edecektir. Oğlağı da mutlu edecektir ama e, bir süre sonra oğlan fazla realist olmasından balık etkilenebilir olumsuz anlamda. Dolayısıyla duygularını anlatan balık erkeğine oğlak kadının empati geliştirmesi gerekiyor. E, kendisini fazlasıyla gerçekliğin içinde bulan oğlak kadınının karşısındaki erkeğin ihtiyaçlarını e, anlayabilme yeteneğini geliştirmesi de gerekiyor. Bunlar söz konusu olur ise ilişki çok güzel bir noktaya gidecektir.